Canlar dostlar, yeniden merhabalar. Devil May Cry'ın 4. bölümüyle karşınızdayım. Ufak bir aradan sonra yeniden sizlerle olmak, yeniden Devil May Cry ile olmak oldukça güzel ve keyifli diyorum. Çok fazla lafı uzatmadan hızlıca bölüme ve oyuna geçmek istiyorum ama küçük hatırlatmamı yapayım. Bana destek olmak isterseniz aşağıdan kanala abone olabilir. Aynı zamanda videoyu izledikten sonra hoşunuza giderse beğen butonuna asılabilirsiniz diyorum. Hadi videoya geçelim, oyuna geçelim. Şimdi canlar 5. bölüm diyorum ve ara sahnemizde giriş. Aa, ara sahnemiz yok. Hem de 5. bölüm Şeytanın Kılıçları ya da İblisin Kılıçları. Öyle çevirebiliriz galiba. Demin topladığımız Red Orb'larla bir şeyler alabiliyor muyuz? Şöyle itemlerden bakalım. Bakın aşağıda, şu en aşağıda 3/4 yazıyor mavi orb'un orada. 4'te 4 olduğu zaman bir tane blue orb'a dönüşecek o. Bir tane blue orb alabilirim 10.000 verip. Yani değer mi bilemedim. Onun yerine bir eşyamızı yükseltsek. Mesela Kerberus'ta arttırabileceğimiz bir şey yok. Kerberus'u komple fulllemişiz. Aa, bu 15.000 mi istiyor? 15.000 level 2'de. Şeye hala alışamadım. Rebellion'ın Drive skill'ini alabiliriz 10.000'e. Hadi bunu alalım. Kaldı mı 4000'imiz? Kaldı. Neyse, çok konuştum. 5. görevle başlıyoruz. Yine küçük bir ara sahnemiz var. Oyun içi ara sahne.
Thanks for destroying the lock for me, devil boy. And welcome to hell. Please accept my gift. Don't be humble. Just take it. After all, we're buddies, aren't we?
Well, isn't that special? To be honest, I was expecting something a little better than this.
Şimdi bunların özel bir olayı var. Bunu size hani ben bildiğim için gösterebiliyorum. Bunları olduğu gibi dövmek çok bir işe yaramıyor. Bunları önce ateş ederek taşa çeviriyoruz. Ondan sonra gidip bir güzel pataklıyoruz. Bazen dediğim gibi hala elim alışamadığı için taşa çevirdikten sonra da uzun süre dövmezseniz eski haline geri dönüyor tabii ki.
Daha dur bakalım, senin taştan eski haline dönmen için daha erken. Ve bu da sonuncuydu. Oo, direkt altımda açıldı. Bakalım nereye gidiyoruz bu sefer?
Welcome to hell! You can expect a spanking from Daddy.
Evet. Jester'la ilk kapışmamız diyebiliriz buna.
Well done, everyone. Well done. Joker's gonna spank your butt, spank you on the butt. Welcome to hell! Or you can expect a spanking from
Şunu şöyle ayaklarına ata ata bir önce yoruyoruz. Ondan sonra başlıyoruz dövmeye. İlk kapışmada çok aman aman zorlamıyor ama
Well done, everyone. Yes, I'm the one with the swollen head.
aman aman zorlamıyor dediğim saniyede
My name. Well done, everyone. Well done.
yine ortaya geçti. Üçlü açtı.
Joker's gonna spank your butt, spank you on the butt.
Hadi bakalım. Biraz daha hızlandı bu sefer topları. Şu yeşil olanları kırabilirsek yeşil olanlardan şey çıkıyor.
Or you can expect a spanking from Daddy later.
Ve yani çok zorlanmadan Jester'ı hallettik.
Oops.
Hallettik mi acaba? Bize pis pis sırıtarak kaçtı.
Şimdi geldiğimiz kulede ne yapıyoruz? Tabii ki biraz daha yukarılara doğru yola devam ediyoruz. Hatırlarsanız bir önceki bölümde Astronomical Board almıştık. Onu buraya yerleştiriyorum ve kale çalışmaya başlıyor. Daha doğrusu kule çalışmaya başlıyor. Ve o da ne? Orada bir eşya daha var. Bak hemen şurada altımda aslında. Değil mi? Burada. Aa, bir kat üstümde kalmış ya. Ve Vajura. Vajura isimli bir eşya aldık. Şimdi bu eşyanın kullanım alanını da size hızlıca göstermek istiyorum. Şuradan giriyoruz. Şu ufaklıklarla yine ufak bir mücadele. Aslında bunlarla kapışmak zorunda değiliz. Ama kapışmak eğlenceli oluyor. Hem böyle bölümün hareketliliği açısından hem de nasıl diyeyim Red Orb açısından. Bu arada uzun süre almadığınız Red Orb'lar bir süre sonra kayboluyor ortalıktan. Ona da dikkat etmek lazım. Red Orb kaybetmek istemem. Sonuçta Red Orb da deseniz loot loot'tur. Bu odayı hatırladınız mı? Hani şu yukarıdaki şeyi almak istiyorduk. Şimdi Vajura'yı buraya sokuyoruz. Üçlü bir mızrak kendisi. Bir anahtar görevi görüyor. Ve Soul of Steel. Yine kırmızı kapılar. Her zaman olduğu gibi. Önce şunları bir indiresim var. Ya şunlar gerçekten diğerlerinden kat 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 daha fazla sinir bozucu oluyor. Sen kime üflediğini zannediyorsun?
Bu kadar mıydı? Daha nerede kaldı? Kapımızı açtık. Şimdi biz yukarıdan Soul of Steel adında bir eşya almıştık ama bu sefer buradan gidemiyoruz. Neden? Kaleyi çalıştırdığımız için. Oyun sağ olsun illa böyle bir bize bir uzatma verecek ya. Şuradaki orbları alalım. Şuradakileri de alalım. Bak şimdi. Oyunun bize yeni verdiği mekaniklerden biri. Şuna bir basıyoruz. Hop. İstediğim yere çıkamadım ama yani en azından tam olarak istediğim yere çıkamadım ama yaklaştım. Dur, buradan değildi. Buradan da ilerliyorduk. Bir sonraki kapıdan geçiyoruz. Tamam, buradan da bir yukarı daha gidiyorum. Heh. Şimdi geldik. Aa, burası değil miydi ya? Heh. Abi tamam ya. Bunu da Kerberos'la dövmem gerekiyor bu arada. Ve dördüncü mavi orb fragment'ını da aldık. 4 tanesi birleşip bir adet blue orb oldu ve can limitimiz bir adet yükseldi. Şimdi Soul of Steel'ı buraya yerleştiriyoruz.
Ve oyunda en sevdiğim bosslar olan Agni ve Rudra'nın olduğu yere doğru gidiyoruz ufak ufak. Burada bir gizli Secret Mission var. Şu Secret Mission'a bir girelim. Aa, birinciyi bulamamışız bak. Direkt 2'den başlamışız mesela. Tüm düşmanları hasar almadan öldürmemizi istiyor. Bir kere bir deneyelim. Direkt fail olduk. Bir daha deneyelim. Yine fail olduk. Neyse, bu böyle uzun uzun uğraşılacak bir durum değil. Burada böyle bir Secret Mission 2 var. Haberiniz olsun. Secret Mission'ları tamamladığınız zaman da bu arada genelde şey veriyor. Blue Orb Fragment veriyor. Agni ve Rudra'ya daha yolumuz var mıydı ya? Burada değil miydi bunlar? Buradalardı diye hatırlıyorum. Evet. Yakın zamanda Netflix'te çıkmış olan Devil May Cry animesini izlediyseniz, anime tam bir fan servis bir yapım olduğu için hani size çok tanıdık gelecektir ama orijinalleri nasıl görün. Aslında Agni ve Rudra'nın kendi kafaları yok. Birazdan göstereceğim ben size. Şimdi aksiyonlardan 7000 puanımız var. Havada double jump'ı zaten alamıyoruz. Silahlardan alabileceğimiz bir şey yok. Stilde bir değişiklik yapmayacağım. Yine Trickster'la devam edeceğim. Trickster çünkü hayat kurtarıcı olabiliyor. Ve ara sahnemiz.
Look, brother, it's been ages, but we finally have company. I see that. We must entertain our guest. You're right. We have to be gracious hosts. What should we do? How do I know? We need to come up with something.
Huh.
Brother, our guest is sighing. Sigh? What is sigh? Well, a sigh is when...
Enough already! How long are you two gonna keep carrying on like this? In case you didn't get the hint, I'll spell it out. Your guest wants to go through. Got it?
Our job here is to guard this door. That's right. We cannot let you pass.
Evet, geldik. Bakın aslında Agni'nin ve Rudra'nın kafaları yok. Ve bu dangalaklar birbirlerine vurabiliyorlar. Biz bunları nasıl dövüyorduk ya? İlk denememde galiba başarısız olacağım.
Yapma be. Ah, İlkinin kılıcını düşürmeyi başardım. Ve geri aldı kılıcını. Şimdi bir de biraz güzel ilerledik ama yemedi be. Bir kere daha. Bu sefer halledeceğim. Bak direkt yaktı bu sefer namussuz kılıcını. Arada kalmayaydık iyiydi. Heh. Mavinin kılıcını hallettik. Arkadaşlar şimdi size bilmediğiniz bir gerçeği söyleyeyim. Bosslar beni eğer bir kere öldürüyorsa ben onlara rüşvet teklif ediyorum. İkinciye beni fazla zorlamasınlar diye. Haberiniz olsun. Mesela ah. Biraz da kırmızılıya çalışmam lazım.
Niye kırmızılıya çalışmam lazım? Çünkü ikisini birbirine yakın zamanlarda öldürmek gerekiyor bu bossların. Eğer birini diğerinden önce öldürürseniz çok daha güçlü bir forma evriliyorlar. Ah! Yapma be! Bir dakika şimdi. Bu kadar ilerlemişken bir tane can itemi kullanalım. Oyun başından beri hiç eşya kullanmamıştım. Hani böyle bir kendime bir kısıtlamam da yok. Hani hiç eşya kullanmadan oynayacağım gibi bir kısıtlamam da yok aslında. Şimdi en azından canı mümkün olduğunca azken bu forma evirttirdim. Evet. İkinci denemede Agni ve Rudra'yı hallettik.
Wait! Yes, wait! We have been waiting for a long time. Yes, a very long time. For someone stronger than us. Someone who can control us. My name is Agni. And my name is Rudra. You shall take us with you. We can be a great help to you.
Okay, but on one condition.
What is it? Name it.
No talking.
Fair enough. As you wish.
Impressive.
No talking. Good.
Evet, yeni silahımız Agni ve Rudra. İkiz kılıçlar. Şuradan şeylerimizi de aldık ve bölümümüzü bitiriyoruz. Canlar, Netflix'teki Devil May Cry saçmalığını izlediyseniz eğer Agni ve Rudra'nın aslında nasıl bir orijinal formu olduğunu şu anda görmüş oldunuz. Aa, bir B daha. Biz böyle B, B, B gidiyoruz. Her bölüm B ile tamamlıyoruz. Hayırlısı olsun diyelim. Bir kaydımızı alalım. Ve dostlar, bölümü burada bitiriyorum. Evet canlar, umarım izlediğiniz bölümden keyif almışsınızdır. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Sağlığınız, neşeniz, keyfiniz hep yerinde olsun. Buraya kadar izlediyseniz bir beğen butonuna basmayı ve kanala abone değilseniz aşağıdan kanala abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Hoşça kalın, görüşmek üzere. Bay bay.